Efendim herkese yeniden merhaba. İran-Azerbaycan ilişkilerindeki vahim gelişmeler, özellikle Azerbaycan İstihbarat Servisi'nin olağanüstü başarılı çalışmaları sonucunda ortaya çıkan bazı tablolar, bölgenin, Kafkasya'nın Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan, İran hattında ikiye bölünmüş kimliğinden dolayı doğabilecek yeni çatışmalarında işareti oldu. Azerbaycan Güvenlik Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ülke içinde faaliyet gösteren İran'a bağlı bir casusluk teşkilatının lime lime ortaya çıkarıldığı ifade ediliyor. Bir kendisi Hazar Denizi'nde kaptanlık yapan Zahir Fahrettin Askarov isimli bir Azerbaycan vatandaşının İran adına çalıştığı ve onunla bağlantılı tüm isimlerinde tespit edildiği vurgulandı. Bu Askarov'un yabancı şirketlerle ilgili detaylı bilgiler aldığı ve bu şirketleri yöneticilerini, Azerbaycan Bakü'deki temsilcilerini, adreslerine ve yaşam biçimlerine kadar her yerlerini takip ettikleri, Azerbaycan donanmasının Hazar Denizi'nde gerçekleştirdiği tatbikatlarla ilgili olarak bilgi aktardığı, Hazar'daki petrol tesislerine giden kargoların sayısı ve nitelikleri hakkında Tahran'a düzenli olarak bilgi geçtiği belirlendi. Onun yardımcısı Emnur Akif Resulov ve akrabası Arif Emre Resulov da bu işin içinde. Petrol ve gaz bölgeleriyle ilgili bilgiler ve fotoğrafları geçtikleri Tahran'a, radar sistemleri, askeri radar sistemleri ve özellikle petrol bölgeleriyle Bakü'yü korumakla görevli hava savunma füze sistemleri, yer yapıları, fotoğrafları ve kimlikleriyle bağlantılı bilgileri yine Tahran'a geçtikleri belirtildi. Refik Bahtiyar Ağadradov, o da dış ülke temsilcileri, yani büyükelçileri hakkında bilgi topladığı, özellikle belirli büyükelçilerin yaşam biçimleriyle ilgili bazı bilgileri Tahran'a belki de şantaj amaçlı kullanılmak amacıyla, hatta adres ve çocuklarının okumakta oldukları okulları belirten bilgileri de geçtiği belirtiliyor. İki kişi daha var. Bunlardan biri zaten 2018 yılında casusluktan alınmış içeri. Diğeri ise İran'da kaçak hayatı yaşıyor bu şebekenin. Şimdi tabii bu önemli. Böylece İran'ın Bir kolu kanadı büyük bir olasılıkla bu istihbarat birimleri tarafından kesilmiş gibi. Buna Türk istihbaratı, hatta İsrail istihbaratını Türk katkılarda bulundu bulunmadı bilemem ama iki hafta önce yine bu ülkede, yani Azerbaycan'da yapılandırılmış doğrudan Tahran'a bağlı bir radikal Şia dinci grubun, terör grubunun ortaya çıkarıldığını da hatırlatmam lazım. Yine Azerbaycan istihbaratı 2 hafta önce bir radikal dinci terör grubunu ortaya çıkardı. İran istihbaratı tarafından yapılandırılmış bu radikal grup, İran Devrim Muhafızları'nın kontrolünde ve bu grubun, yani İran adına Azerbaycan topraklarında büyük bir olasılıkla sabotaj ve bizim İstiklal Caddesi'nde yaşadığımız tarzda bombalı saldırılar falan yapacak bu grubun Şam yakınlarındaki bir devrim muhafızları, İran Devrim Muhafızları kampı, askeri kampında eğitildikleri de ortaya çıktı. Şimdi tabii bu sui niyet. Yani bu öyle böyle bir kötü niyet değil. Yani demek ki İran bir yandan bütün teşkilatlarıyla Azerbaycan'da yerleşmeye çalışıyor. Öbür yandan da günü geldiğinde Azerbaycan'ı içten vuracak bir terör ağları zinciri geliştirmeye başlıyor. Şimdi tabii İran'ın bu bölgede, yani Bakü'de ve Azerbaycan'da manevra alanını birazcık genişletmesine neden olan mesele din meselesi. Yani biliyorsunuz Azerbaycan Türkleri de İranlılar gibi Şia. Fakat tabii ki son derece çağdaş, demokratik, laik bir devlet kurmaya çalışıyorlar. Dini akımları ancak kültürlerinin bir parçası olarak değerlendirerek ve Sovyetler Birliği döneminde yer ile yeksan edilmiş olan camileri ayağa kaldırarak falan tekrar yaşama geçirmeye çalışıyorlar. Ama İran bu bölgedeki laik yapılanmayı direkt olarak kendine bağlı radikal gruplar tarafından yok etmeye çalışan bir kimlik taşıyor, açıklıkla söylemek gerekirse. Bunun da nedeni belli.
Bunlar Türklükten korkuyorlar. Yani çünkü nüfuslarının yaklaşık 35-40 milyonu Azerbaycan Türk'ü, diğerleriyle beraber 45 milyona varan bir Türk varlığı var ve bu Türk varlığını elimine etmenin yollarını arıyorlar. Yani esasında daha önceki bir videomda da paylaştığım gibi Acemlerin büyük bir kısmı hala da Azerbaycan Türkçesini Orta Acem dili diye adlandırılan, hani Türkçe ile karışmış Acem dili olduğuna inananlar grubunlar bunlar. Yani Azerbaycan Türklerinin Türk olduğuna inanmıyorlar. Onlara da diyorlar ki yani bir tür Acemsiniz ama sizin diliniz karışmış. Böyle bir yapıları var. Mesela şimdi Hikmet Babaoğlu diye bir değerli uzman var Bakü'de. Onun yaptığı açıklamalara baktım. Yine aşırı Acem milliyetçilerinin inandığı bir başka şey daha var. Yani bunu da Hikmet Babaoğlu'ndan öğrendim bugün. Diyor ki Acem şövenistler Ermeni'yi aynı millet fakat farklı dil olarak görüyor diyor. Yani Ermenilere de Acem şövenistler, yani aşırı milliyetçi Acemler diyorlarmış ki ya biz sizle aynı şeyiz, dillerimiz de birbirine çok yakın ama siz Hristiyansınız, Ortodokssunuz, biz Şia Müslümanız. Yani şimdi böyle bir mantıkla karşı karşıyayız. Ve gerçekten şu anda İran özellikle Zangezur koridoru gündemi çerçevesinde net ve kararlı bir biçimde Azerbaycan'a karşı dikilmiş vaziyette. Silah anlaşmaları yapıyorlar, askeri anlaşmalar yapıyorlar. İşin ilginç yanı son dönemde Ermenistan'la askeri anlamda en çok anlaşma yapıp en çok onları destekleme kabiliyetini geliştiren iki devlet var. Bu iki devletten biri İran, diğeri Hindistan. Hindistan son olarak uzun menzilli topçu bataryaları satışını gerçekleştirdi şeye. Neden? Çünkü İmran Han döneminde İmran Han Pakistan'ı Karabağ Savaşı'nda Türkiye ile beraber Azerbaycan'ın yanında tutan bir karakterdi. Sonra onu işte Amerikalılar falan yıktılar ama şu anda geri dönmeye çalışıyor. Hatırlayacaksınız Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın pencerelerinden Azerbaycan, Türk ve Pakistan bayrağı sallanıyordu. Şimdi tabii Hindistan, Pakistan'ın olduğu her yere girmeyi kendine görev bildiği için oraya girmiş bulunuyor. İran Dışişleri Bakanı Abdullahian'ın Zangezur koridorunu hedef alarak İran'ın Ermenistan'la doğrudan karasal sınırını bozacak bütün projelere karşı olduğunu açıklamasını Bakü hala hafızasında tutuyor ama özellikle Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in son açıklamalarında 35-40 milyon Azerbaycan Türk'ü kendi dillerinde eğitim alamamaktadır demesi tabii ki köprülerin bir kez daha atılmasına neden oldu. İran Dışişleri Sözcüsü Nasır Kenani bu açıklamayı yorumlarken şöyle dedi. İran'ın sükuneti acziyet olarak değerlendirilmesin. Bölgeye dışarıdan giren ellerin etkisiz hale getirilmesi gerekiyor. İki komşuyu birbirine düşürmeye çalışanlar var. Bu söz bize mi, İsrail'e mi? Ben alınmadım. Türkiye'nin bir Azerbaycan-İran çatışmasından çok büyük bir karı olmaz. Ama galiba İran Dışişleri Sözcüsü Nasır Kenani hem Azerbaycan'ı İsrail'in bölgedeki bir alanı olarak görmeye devam ediyor. Hem de bu tür sözlerle de esasında Azerbaycan Türk milleti için yapılan çıkışları bir tür Siyonist propaganda olarak takdim etmeye çalışıyor. Bunlar yanlış işler tabii ve bu yanlış işlerin sonucunu da hep beraber görüyoruz. Bir el özel çekilmiş ve 2 yıldır saklanmış bir videoyu nedense dün ortaya çıkardı. O videoda Zengilan bölgesi, biliyorsunuz en aşağı bölge, güneyde Aras Nehri yakınlarında. Zengilan bölgesinde vatanlarını kurtarmak için Ermeni ordusunu süpürmeye çalışan ve onları geriye doğru itmekte olan Azerbaycan ordusunu Azerbaycan toprakları üzerinde İran ordusu mensuplarının çıktığını gösteriyor. Ve Azerbaycan Türk askerleriyle İranlı biraz yukarıda tepeyi tutmuş. İranlı askerler arasında da yapılan konuşmalar görülüyor. Ve o videoda şunu görüyoruz ki Zengilan bölgesinde geri çekilmekte ve yeniden mevzilenmekte zorlanan Ermeni askerlerine destek İran askerlerinden gelmiş ve açıkça ve net olarak bu da o videoda gözüküyor. Kafkasya'nın gündemi budur ve bundan sonra Türkiye ile İran ilişkisinin de çok halli yollu olacağına inanmamaya başladım. Hoşça kalın.